Ey Erciyes'in en yüksek dağı, yazın kışın erimez karları. Benimle aynı dertlerimi paylaşıyorsun. Benim gibi sen de mi dertlisin? Yüreğimdeki acılarım dinmek bilmedi. Bahtım da yüzüme gülmedi. Dört bir yanım bürünmüş beyazlara, kaplanmış her bir tarafın erişilmez erimez hallere. Ah Erciyes Dağı, kurtulamadım buz kaplanmış karlardan. Üşüsen de titresen de karlar hep üzerinde. Benim gibi sen de mahvetmişler, hapsetmişler, bırakmamışlar. Hayatın özgürlüğünü kısıtlamışlar, ellerinden almışlar. Ben bir can taşıyorum insanım. Oysa aynı candan, kandan, darbelere maruz kalanlardanım. Sen Erciyes Dağı, doğanın karları bürümüş her bir yanını. Sen de aynı yolun yolcusu oldun. Benimle farkın kalmadı. İkimiz de zindanlar içinde. Prangalar vurmuşlar çaresizce. Sessiz kalmışız böylesine. Vay Erciyes Dağı. Derdimi söylesem dağılır dört bir yanın. Kalmaz eserin namın. Uzanır benim ismim yükseklere. Aşar senin tepelerini, yollarını, çimenlerini. Ziyarete gelirler uzaklardan, yakından, akın akın ederler. Ne de olsa sen bir dağsın, kocamansın. Ben senin yanında ufak kaldım, ezildim, görülmez haldeyim. Sen bir seslensen, deprem olur, devirirsin kayaları, taşları, savurursun kumları, karları. Dedim ya, sen Kayseri'nin göz bebeğisin. Ben de bu kerpiçli evde yalnız başıma kalmış, unutulmuş bir canım. Ne hayatta varım ne de yokum. Şaşkınlık içinde zaman akışına bırakılmışım. Ey Erciyes'im, yüksek dağım, gece gündüz gölgen kapsar etrafımı. Sana sığınırım, senden kuvvet alırım. İnsanlar kadar olmaz zararın. Bu insanlar ne kadar gaddar, nice can yakarlar bilir misin sen? Fark ettin mi gelenleri gidenleri?
Ziyaret edenlerden sezdin mi? Diyebildin mi? Sen canisin, sen hainsin, bu alim, şu zalim, bu vefasız, o hayırsız ayırdın mı? Hangisi mazlum mağdur, doğru ya da eğri farkına vardın mı? Kiminde silah bıçak, can alıcı güç var? Kahramanlar varlıklarıyla adam olmuşlar, gördün mü? Yok Erciyes Dağım, sen farkına varamazsın. Sen insan değilsin. Belki benden kuvvetlisin, dayanıklısın, koskocamansın. Ama sen benim gibi insanları sınıflandıramazsın. İnsanların yaptıklarını görsen, anlasan, yaşasaydın, inan ki benim gibi çoktan yıkılmıştın. İnsanoğlunun yaptığını görsen, kum tanelerin rüzgar arasında coşar kaybolurdu. Seni sarmış kaplamış karların erirdi, terk ederdi. Dedim ya, ben dayandım, tek kaldım. Ama sen dayanamazdın, yok olurdun, yok olurdun.